Tamamlandığında Türkiye'nin en görkemli statlarından biri olacak Akyazı İnşaatı Trabzon'da devam ediyor. Bakalım inşaatta son durum ne? Önce güvenlik dedik, baretimizi taktık. Statta turumuza devam ediyoruz. Tamamlandığında kırk bir bin kişi olacak stadyumun kapasitesi. Yeni Hamiler, Leviler, Orhanlar işte bu statta oynayacak. Trabzonspor'un mabedi bambaşka bir havaya bürünecek. Erol Ağaoğlu ile beraberiz, stat'tan sorumlu yöneticisi Trabzonspor'un ve bize detayları aktaracak. Erol Bey, öncelikle e, teşekkür ederiz bizi stadınızda, yeni stadınızda konuk ettiğiniz için diyelim. Nasıl gidiyor çalışmalar? Ne zaman yeni stadına geçecek Trabzonspor taraftarlar, ne zaman burada coşmaya başlayacak?
Daha önceden e, dolgusu yapılmıştı biliyorsunuz ve şu anda da çok hızlı ilerliyor. Prekastlarımız yaklaşık yüzde doksan sekizi tamamlandı. Dışarıda da görmüşsünüzdür. Çelikler de yavaş yavaş, çelik borularımız da yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Stadımız kırk bir bin dört yüz altmış bir kişilik bir stat. Dolayısıyla e, her şeyi e, yerli yerinde, e, aslına uygun. Burada UEFA e, finali e, yapacak şekilde e, ta- tasarlıyoruz. Önümüzdeki sezon e, yetiştirmeye çalışacağız.
Yanımızda dalgası eksik olmayan Karadeniz, arkamızda bordo mavi Trabzon ve hemen içinde bulunduğumuz Akyazı. Yeni stadyum Trabzon'un adeta vücut bulmuş hali olacak. Akyazı'da sohbetimize ve stat turumuza devam ediyoruz. Erol Bey, şu an stadın içindeyiz. Ee, burayı böyle bir gözümü kapatıyorum, hayal ediyorum. Trabzonspor'un yemyeşil sahada tıklım tıklım tribünlere çıkacağı ortam olacak. Siz nasıl hayal ediyorsunuz şöyle bir döndüğünüz zaman?
Evet, e, ben de aynı şekilde e, küçükken Fenerbahçe stadına gittiğimde orada biliyorsunuz daha önceden yarı yarıyaydık Trabzon'la İstanbul, İstanbul'da Fenerbahçe seyircisi. Dolayısıyla şimdi aslında o günleri arıyoruz. Keşke o imkanlar olsa da bugün rakip seyircilerle aynı imkanlarda boy ölçüşebilsek. Ama e, bizim da e, Avni Aker biliyorsunuz yirmi yirmi beş kişilik bir e, stadımız. Burada kırk bir bin dört yüz altmış bir kişiyi burada hayal etmek gerçekten çok güzel olacak.
Dört bir tarafında stadın locaları görüyorum. Ne kadar, kaç tane loca olacak? Bu açıdan çok Avrupa'yı bir havası var.
Evet. Bizim e, ilk proje başlarken burada kırk beş tane locamız vardı. Sağ olsun e, Toplu Konut ve e, Gençlik ve Spor'la konuşup bu loca sayısını e, statiklerini de ayarlamak şartıyla tabii yüz yirmi ikiye çıkardık, hem başkanımızın da e, özel çabasıyla. Hem İstanbul'da hem Türkiye'nin her tarafında, hatta dünyanın her tarafından şu anda loca talepleri var. Bizim düşüncemiz e, havaalanından insanları direkt buraya getirebilecek bir projemiz söz konusu. Dolayısıyla bu, bunları raylı sistemle çözmeyi düşünüyoruz. İnşallah bunları hem Büyükşehir Belediye Başkanımız hem de karayollarıyla koordinasyonlu şekilde bu projemizde bu şey, stadın içerisinde çözmeye çalışıyoruz. Hem ışık hem ambiyans ses noktasında çok ciddi çalışmalarımız var.
Akyazı projesi sadece bir stadyum projesi değil. Stadın yanına birçok konut yapılacak, bir otobüs terminali eklenecek, yine oteller bölgesi olacak Akyazı'da.